Bütün param bu mu lan?
Hepsini alma ne olur. Kocam vallahi şüpheleniyor. Ne yapıyorsun bu paraları diyor.
Hı, senin moruk da amma cimrileşti ha. Bu böyle giderse beni bir daha bulamazsın burada.
Ne kadar kalpsizsin. Seni deli gibi sevdiğimi, sensiz yapamayacağımı bilmiyor musun?
Para yoksa aşk da yok. Her şey burada biter.
Ne olur sitem etme bana. Bir daha sefere daha fazla tırtıklamaya çalışırım kocamı. Herife bir saniye bile tahammülüm yok. Senin yüzünden katlanıyorum bütün sıkıntılara.
Kes dramı be!
Kocam, kocam olmasın sakın.
Daha neler?
Oo!
Ne işin var burada tilki?
Seninle konuşacaklarım var, çok mühim.
Çabuk toz ol. Öt bakalım.
Kont Rıza seni istiyor.
Deme be, ne istiyor benden?
Hemen gelsin dedi. Sonunda iyi para var. Heh.
Deme be tilki. Öyle yolsuzdum ki bu ara.
Kulun kölen olayım Muş'tan Nusret. Yeter, mahvettin meyhanemi.
Zararı hesaba getireceğim. Anlaşıldı. Sizinle başka türlü konuşmak lazım.
Hop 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 hop! Parçalayacaksın beni be!
Vay vay tilki Yaşar sen ha! Ne işin var burada be?
Seni Kont Rıza istiyor. Hemen gelsin dedi.
Ha? Kont Rıza mı?
Hı hı. İyi bir iş için lazımsın. Akşama orada ol. Herif uyanık çıktı. Toz olmuş buralarda.
Yedi kat yerin dibine bassa bulacağız onu.
Hı hı.
Büyük bir voli bu. Ömür boyu bir arada göremeyeceğimiz para.
İhtiyar bir uşağı var. Onu konuştururuz belki.
Kafan çalıştı gene tilki.